Herkese merhabalar, hoş geldiniz. Bu dersimizde orta oyunu hakkında bilgi vereceğiz. Orta oyunu nedir arkadaşlar? Orta oyunu ana karakterleri kavuklu ve pişekar olan, açık alanda halkın ortasında oynanan müzikli ve danslı Türk halk tiyatrosunun bir türüdür arkadaşlar. Kol oyunu, meydan oyunu, meydanı suhan, zuhuri, zuhuri kolu olarak da isimlendirilmiştir eski dönemlerde. Halk Tuluat tiyatrosu olarak da adlandırılır orta oyunu. Metinsiz, doğaçlamaya dayalı bir oyundur. Ustadan çırağa intikal ederek genel konular tekrarlanır orta oyununda. Bir gölge oyunu olan Karagöz'ün canlandırılması olarak da isimlendirilir. Orta oyunu için Karagöz'ün canlandırılması adı da verilmiştir. Toplumun ve çevresinin sorunlarını yansıtan oyun eleştiriden komediye yönelir. Dekor ve kostüm en aza indirilmiştir burada. Batı etkisinde bir tiyatro anlayışının benimsenmesi sonucu da önemini zamanla kaybetmiştir. bin dokuz yüz yetmiş üç yılında İsmail Dümbüllü'nün ölümüyle de son temsilcisini de yitirmiştir. Orta oyunundan ilk defa Osmanlı Sultanı ikinci. Mahmud'un kızı Saliha Sultan'ın bin sekiz yüz otuz dörtte yapılan düğünü için kaleme alınan Lebib'in Surnamesinde cümle etraf nişini meydan olduğu orta oyunundan handan mısralarında söz edilmiştir. İkinci Mahmud'un oğulları Abdülmecid ile Abdülaziz'in sünnet düğünü için yapılan şenliği anlatan Hızır'ın Surnamesinde yer alan mısralardan yola çıkarak on dokuzuncu yüzyılın ilk yarısında orta oyununun bilindiğini ve yine aynı yüzyılın ikinci yarısından itibaren de yaygınlık kazandığını söyleyebiliriz. Orta oyununun ilk defa ne zaman ve nerede ortaya çıktığı konusunda farklı görüşler ileri sürülmüştür. Bazı araştırmacılar orta oyunu adının ilk ortaya çıkış tarihini saptamaya çalışmış ve bu tarihi de on dokuzuncu yüzyılın ikinci yarısı olarak belirtmişlerdir. Bazı bilim adamları ise orta oyununu orta oyunu adını aldıktan sonra başlatmanın yanlış olacağını söyleyerek onu daha eskiden kol oyunu, meydan oyunu, zuhuri kolu gibi çeşitli isimlerle karşımıza çıktığını, Karagöz, kukla, dans, curcuna, meddah ve sözlü bir oyun olan hokkabazlık gibi oyun türlerinin karışımı sonucunda son biçimini aldığını da ileri sürmektedirler. Metin Ant, gaco, cud, deniyal gibi çok sayıda kelimenin Çingene dilinden geldiğini belirtir ve buradan hareketle de orta oyununun maskara kelimesinden geldiğini düşünür. Nurettin Sevin ise oyunun Yeniçeri ortalarından kaynaklanmış olabileceğini söyler. Fuat Köprülü ise Evliya Çelebi'nin seyahatnamesinden hareketle on sekizinci yüzyılda orta oyununun var olduğunu ve adına kol tabiri kullanıldığını belirtmektedir.
Bazı araştırmacılar ise Yunanlılara ait Mimus oyunlarındaki kişilerin Karagöz ve orta oyunu kişileriyle benzerliklerine dikkat çekerek bu oyun türünün çok eski zamanlara dayandığını belirtir. Bu araştırmacılar Türklerin İstanbul'u fethettikten sonra Bizanslıların başı kel, karnı şişkin Mimus'unu, Pişekar'la Hacivat, eli şakşaklı Maccus'unu ise Kavuklu ile Karagöz yaptıkları görüşünü de öne sürmüşlerdir. Orta oyunu sözünün ortaya çıkışına ilişkin görüşlere dayanarak orta oyununun ortaya çıkışı ile ilgili bazı düşünceler de yine bu bağlamda ortaya atılmıştır. Fransızların Commedia dell'arte'ına benzerliğini e, dikkat çekmişlerdir ve buradan yola çıkarak da Venedikliler ve Cenevizliler yoluyla bu sanatın Anadolu'ya, Osmanlı'ya geldiğini söylemişler ve art oyununu bozup orta oyunu yapmış olabileceğini de ileri sürmüşlerdir. Şurada da gördüğünüz gibi arkadaşlar Kavuklu ve Pişekar, Kavuklu Efendi, Pişekar ise Uşak, Commedia dell'arte tiyatrosundaki uşağa benzediğini de e, söyleyebiliriz yine. İspanya'da tek perdelik oyunlara oto dendiğini belirten bazı araştırmacılara göre de İspanya ve Portekiz'den pek çok seyirlik oyun getiren Yahudilerin Osmanlı'daki oyunlarına oto diyor olması ve bunun Türkçe'de benimsenip orta oyununa çevrilmiş olması da yine mümkündür. Maskere sözünün Çingene dilinde ortada, arasında anlamına geldiğini, soytarıcılık, güldürücülük anlamında da İspanyolca'da maskara, Arapça'da masara, Farsça'da mesara kelimelerinin Türkçe'ye yine Çingenece'deki ortada anlamında çevrilince orta oyunu durumuna gelmiş olabileceği de ileri sürülen farklı bir görüştür. Orta oyununun Yeniçeri ortaları ile bağlantılı olabileceği de yine biraz önce belirttiğimiz gibi iddiada edilmiştir. on dokuzuncu yüzyılın ikinci yarısından itibaren Tanzimat aydınları Batı tiyatrosuna büyük ilgi gösterdiğinden geleneksel Türk tiyatrosu ve özellikle orta oyunu tiyatrodan sayılmamış, hatta zararlı bulunmuştur. Yazarların Batı etkisinde bir tiyatro anlayışının devam ettirmeleri sonucunda da orta oyunu giderek önemini yitirmiştir. Kavuklu Sepetçi Ali Rıza, Cüce Vasil, Pişekar Asım, Kavuklu Hamdi Efendi, Pişekar Küçük İsmail Efendi, Kavuklu Naşit, Kavuklu Ali gibi isimlerin oynadığı orta oyunu İsmail Dümbüllü'nün ölümüyle son temsilcisini de yitirmiştir. Hemen fotoğraflarda sol tarafta Kavuklu Hamdi'yi, sağ tarafta ise Pişekar İsmail Efendi'yi görüyoruz.
Orta oyunu etrafı kalabalıkla çevrilmiş, geniş bir alana kurulmuş bir metne bağlı kalınmadan oynanan bir oyundur. Orta oyunu bir açık hava oyunudur aslında. Mevsimine göre kapalı mekanlarda da oynanmıştır. Erkek seyircilerin bulunduğu bölüme mevki, kadın seyircilerin bulunduğu bölüme ise kafes adı verilir. Palanga denen orta oyunu alanı daire ya da elips biçiminde olur. İzleyiciler bu alanın çevresinde sıralanırlar, otururlar. Fotoğrafta da görüldüğü gibi. Oyun alanı ip gerilmiş kazıklarla belirlenir. İzleyicilerin hemen önündeki bir köşede çalgı takımı yer alır. Çalgıcılar takımının hemen arkasında da oyuncuların kostümlerinin saklandığı pusat odası ya da sandık odası adı verilen yer bulunur. Oyuncular sandık odasından çıkıp bir yanda bırakılan küçük bir aralıktan alana girerler. Orta oyununun başlıca dekoru yeni dünya denen ve evi simgeleyen aşağı yukarı bir buçuk ila bir yetmiş beş metre yükseklikteki iki üç kanatlı kafesli bir paravan ile dükkanı simgeleyen iki kanatlı daha küçük bir paravan ve aralıksız bir iskemledir. Dükkan ise kavuklu ile ilişkili olan bir mekandır. Kavuklu'nun işsizlik sorununa çözüm bulunan kimi zaman atölye, eskici, kimi zaman da kunduracı, fotoğrafçı, kahve ocağı gibi farklı mekanlardır. Yeni dünya ise çoğu kez yaşanılan mekandır, yani ev olarak düşünülmüştür. Orta oyununun bilinen en ünlü gereci ise Pişekar'ın kullandığı pastavdır. Şakşak diye de anılan bu gereç kırbaç, yelpaze, kapı açılma efekti, merdiven çıkılma efekti, dayak atılan sopa gibi farklı işlevlerde de kullanılmıştır. Kostümler kalıplaşmıştır. Pişekar dört renkli ve dört dilimli bir külah giyer. Sırtında yaka ve önünde dört parmak genişliğinde kürklü bir cübbe, cübbenin altında ise aynı renkten bir çakşır yani entari ya da mintan, ayaklarında da papuçlar bulunmaktadır. Kavuklu ise büyük dilimli bir kavuk, uçları beline sokulmuş kırmızı bir binişi, şam kumaşından bir entari, belinde kuşak, cübbenin renginden bir çakşır ve ayağında çelik papuçlar giymektedir. Oyunlarda gün ışığından yararlanılır. Gece oynanan oyunlarda da basit lambalar aracılığıyla ışık elde edilirdi. Herhangi bir alan ışıklandırması ve benzeri kaygılar ise güdülmezdi. Orta oyununun planına baktığımız zaman yine araştırmacıların farklı yaklaşımları olduğunu görmekteyiz. Bunlardan ilki orta oyununu beş bölümde ele alırlar. Birincisi curcuna, ikincisi öndeyiş, üçüncüsü söyleşme, arzbar ya da tekerleme olarak da bilinir. Dördüncüsü ise fasıldır, asıl oyunun oynandığı bölümdür. Beşincisi ise bitiştir.
Metin Ant çok eskiden oyuna dahil olan Curcuna'yı oyunun bölümünden atarak onu dört bölümde incelemenin daha doğru olduğunu söyler. Cevdet Kudret ise orta oyununu yine giriş, ara fasıl, muhavere ve fasıl ve bitiş olarak ayırır. Kısaca orta oyunu Karagöz oyunundakine benzer biçimde giriş yani mukaddime, karşılıklı konuşma yani muhavere, fasıl ve bitiş bölümlerinden oluşmaktadır. Yazılı olmayan, ezbere bilinen bu metinler doğaçlamaya, seyircinin anlık tepkilerine yanıt vermeye elverişli tipik bir halk tiyatrosudur. Öndeyiş giriş kısmı. Alana önce çalgı eşliğinde oyunun iki ana tipinden biri olan pişekar girer. Baş çalgıcı sayılan zurnacıyla kısa bir konuşmanın ardından oyunun adını söyleyerek gösteri başlatır. Zurna kavuklu havası çalmaya başlayınca meydana kavuklu ve kavuklu arkası diye adlandırılan cüce, kambur veya denyo meydana gelir ve hep birlikte gezinmeye başlarlar. Kavuklu gezinirken Pişekar'ı birdenbire görünce korkar, komik hareketler yapar ve bu komik hareketlerin üzerine de birbirlerinin üzerlerine düşerler ve böylelikle bölüm biter. İkinci bölüm yani söyleşme, muhavere ya da arzbar tekerleme adı verilen bölüm başlar. Bu bölüm söz ustalığına dayanan Kavuklu ile Pişekar'ın karşı karşıya gelip komik tavırlarla konuşmaları ve eskiden beri tanıdık olmalarının anlaşılması üzerine kurulmuştur. Bu bölüm yine kendi içerisinde ikiye ayrılır. Kavuklu ile Pişekar'ın birbirleriyle tanış çıkmalarıyla sonuçlanan ilk bölüm yani arzbar adıyla alınır. Bunun ardından Kavuklu'nun sonunda rüya olduğu ortaya çıkan bir öykü anlattığı tekerleme bölümü de gelir. Asıl oyunla ilgisi olmayan karşılıklı konuşma bölümü izleyicileri gösteriye ısındırmayı amaçlar. Tekerlemelerin oldukça sık kullanılan ve ünlü olanlarından bazıları şunlardır. Kahve kutusu, kavun, dilenci vapuru, beygir kuyruğu, kavuklunun kavuğuna vurmasıyla tekerlemelerde son bulur. Fasıl bölümü asıl oyunun oynandığı bölümdür. Kavuklu sürekli olarak alanda kalır. Oyunun konusuna göre sahneye çıkan çeşitli tiplerle güldürücü konuşmalar yapar. Bu bölümde zaman zaman Pişekar de alana gelerek ya yeni tipleri Kavuklu'yla tanıştırır ya da oyunun akışını yönlendirir. Bir yönetmen gibidir aynı zamanda. Oyundaki düğüm genellikle Karagöz oyununda olduğu gibi sarhoş tipinin ortaya çıkmasıyla çözülmektedir. Bu bölümde dükkan ve yeni dünya dekorları kullanılır. Gerçek dünyaya dayanan konular işlendiği gibi halk masalları ve efsaneden alınan kurmaca öykülerde işlenmektedir. Bitiriş bölümünde Pişekar ile Kavuklu karşılıklı birkaç söz söyledikten sonra Pişekar'ın oyununun son bulduğunu açıklar ve işlemiş oldukları kusurlardan ötürü seyirciden özür diler. Gelecek oyunun adını, yerini ve zamanını açıklar. Böylelikle oyun son bulur. Kavuklu ve Pişekar müzik eşliğinde alandan çıkarlar.
Orta oyununda yer alan bütün tipler Karagöz oyunundaki tiplerle hemen hemen aynıdır. Ancak Karagöz perdesinde gösterilme olanağı olan doğaüstü yaratıklarla hayvanlar, sandal, araba gibi binek araçlar orta oyununda yoktur. Orta oyununun temelde iki karakteri vardır. Bunlardan ilki Pişekar'dır. Hem oyuncudur, hem sahneye koyucudur, hem yazardır, hem yönetmen gibidir yani. Pişekar kültürlüdür, saray ağzını ve Farsça sözcüklerle bezenmiş bir dil konuşur. Kavuklu ise oyunun baş komiğidir. Pişekar yanlış anlayarak komik durumu ortaya çıkartır. Pişekar'la Kavuklu, Hacivat ile Karagöz'ün karakter olarak aynısıdır. Ama Pişekar ile Kavuklu canlı kişiler olduklarından sözlerini vücut hareketleriyle, yüz mimikleriyle güçlendirmek olanağına sahiptirler. Karagöz metne daha çok bağlı kalmak zorundayken orta oyunu oyuncuları oyunun akışına göre metinde çeşitli değişiklikler yapabilirler, yeni espriler üretebilirler. Karagöz kavukludur, Hacivat ise pişekardır. Orta oyununda kadın rolünü erkekler oynar. Buna zenne ya da oyun argosundaki gaco denir. Kadınlar hiçbir oyunda olumlu özellik göstermezler. Orta oyununda Karadenizli, Rumelili, Kayserili, Ermeni, Rum, Yahudi, Arap, Acem, Arnavut, Türk, sarhoş, bekçi, kekeme, kambur, Kürt, sağır, büyücü gibi tipler kendi şiveleri ve kılıklarıyla oyunda rol alırlar. Raks da orta oyununu tamamlayıcı bir unsur olarak karşımıza çıkar. Dansçılar cinsiyetleri ve oyunlarına göre çeşitli isimler alırlar. Çengi yani kadın dansçılar, köçek ve curcunabazlar orta oyununda etkin olarak görev almışlardır. Orta oyununun başka önemli öğelerinden biri de müziktir. Her oyunda mutlaka bir saz heyeti ve dansçılar bulunur. Hem bölüm geçişlerinde hem de tiplerin meydana yani perdeye gelmelerinden önce şarkı, türkü ve halk dansları ile seyirci eğlendirilir ve oyun tamamlanır. Orta oyununda bilinen son biçimine göre zurna ve çifte nara gibi nefesli ve vurmalı çalgılar insan sesine eşlik etmiştir. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Başka bir programda görüşmek dileğiyle, sağlıcakla kalın.